Herkese selam. Alkan Bilişim'den ben Salih. Ses bozuk, kablo kopuk, kısa devre şikayetiyle servisimize bayimden geldi. Acer marka. Modeli X yirmi beş yirmi. Çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok cihazın. Sadece ses çıkmıyor cihazda. Daha önceden müdahale görmüş. Ses soketinin olduğu plastik kopuk. Lehimlemeye çalışmışlar. Plastik parça burada. Bu plastik parçayı buraya lehimleyeceğim. Sonra U V mor ışık boyayla sağlamlaştıracağım. Güzel bir şekilde sonucu hep beraber göreceğiz. Kırık plastik soketi sesin olduğu yere anakart tarafına lehimledim. Şu şekilde. Şimdi bunu sağlamlaştıracağız. Neyle sağlamlaştıracağız? üç saniyede kuruyan boyamızla. Bu da mor ışık. Bunu da kurutacağız. Gerçekten üç saniyede kuruyor arkadaşlar. Sağlamlaştıracağız. Sonra bakalım ses gelecek mi? Evet, boyayı etrafına sürdüm. Işığı yaktım. Bu şekilde tutuyorum. üç saniyede kuruyacak. Kuruma işlemi gerçekleşti. Şöyle kürdanla dokunuyorum. Semsert olmuş. Gerçekten üç saniyede kurudu. Soketimizi sağlamlaştırdık. Şimdi test zamanı. Evet, cihazımızı komple topladık. Çalıştırdım. Şimdi ses testi yapacağız. Kendi kanalıma gireyim. Evet, kanalımıza girdik. Bakalım ses gelecek mi cihazdan? Sonuç gayet başarılı.
D J Pina Produção.
Videolarımı beğenebilir, yorum yazabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bayimize hayırlı olsun. Hoşça kalın.